Yaşlı Fakirin Hikayesi Bölüm bir. Ya çok yaşlı, o kadar da yaşlı değilim. Sadece elli yaşındayım. Bir dakika. Yaşlı fakirim ben. Uf, ya, sadece kırk altı yaşında filanım. Ah, nereye kılıcımı? Neyse, işime yarar. Uf, ay, ay. Ben çok, ben neydi? Çok fakirim ya. Herkes bir de benim sakallarım var diye benim benimle dalga geçiyorlar sen yaşlısın diye. Oo, orada çok soğuk, yağmur yağıyor. Oy. Neyse, şuradan biraz odun kırayım ben. Kendime bir barınak yapmalıyım. Veya bir madene girmeliyim. Ah, oo, ay ay ay. Ah, çok üşüyorum, çok üşüyorum, çok üşüyorum, çok üşüyorum. Ay. Ah, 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 sonunda bir yer buldum. Ay, girmem lazım. Ay. Kend... Hemen şunları oduna dönüştüreyim. Hemen şurayı birazcık kapatayım ya. Yaratıklar girmesin. Zaten ben örümceklerden çok korkarım. Heh, buradan kimse giremez artık. Ah, bir de meşalem vardı, koyayım. Ay, çok üşüyorum ya. Arkadaşlar bu arada videoyu durduruyorum. Daha çok böyle serinin gelmesini istiyorsanız like atın. Dönelim. Çok üşüyorum ya. Burada çok ısıtmıyor zaten. Çok az bir şey. Çakmağım var. Neyse, şunu yakayım. Ah ah ah, kendimi yaktım. Yardım edin. Ah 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 ah. Yağmur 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 yağmur. Oh. Şöyle ben şuraya gireyim. Lan yine yaktım kendimi ya. Ben ne kadar beceriksiz birisiyim. Şuraya girerken dikkatli olmalıyım. Allah. Şöyle biraz gideyim. Allah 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 Allah. Neyse neyse yine de. Hayır. Odunum. Ah ah ah. Olamaz, çok üşüyorum. Burada benim bir ısınmamla. Nasıl? Odunlarım gidiyor. Olamaz. Oh, ısındım ısındım. Ay. Şimdi deri, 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 deri kıyafetlerimiz, bir dakika ya.
Hemen şunları cebime koyayım. Şunları bir elime alayım ya. Ateş hala yanıyor. Ben şöyle tutayım şunları. <gasps> Ah, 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 hemen ateş. Ay. Of. Şunları ateşi tutayım bir. Of. Şunu tutayım. Böyle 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 oy oy. Neyse bu kadar yeterli zaten. Neyse ben burada biraz kalayım ya. Neyse biraz şöyle bir kestirsem bir şey olmaz ya, değil mi yani? Biraz. Ay kestirdim bayağı ya. Ay yağmur dinmiş. Kendime hemen bir odunlar toplamam lazım. Yoksa ben burada asla yaşayamam. Şunları bir kırayım. Hemen odunlar kırmam lazım benim. Belki orada mantar da vardır, mantar. Bu- Buraya kadar sürmez ya. Neyse ben biraz kendime bunları toplayayım. Bir de ava çıkmam lazım benim. Ne yapacağım? Abi koyun. Belki kendime yatak yatabilirim. İki tane daha bul koy koyulmam lazım. Of. Bu nedir kılıcını acaba kim bıraktı oraya? Hala onu merak ediyorum. Bir sürü yemek var orada. Hemen gideyim. Bunları normalde yapmak istemezdim ama neyse. Aa, oh, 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 meşaleyi kendime tutayım biraz ısınırım, tamam. Şunları biraz avlayalım, yok ya. Bu, bu belki başkasının nedir kılıcıdır. Onu kullanmayayım ben. Gel buraya. Gel buraya. Ha, tamam. Başka var mı? Ha, domuz avlamayacağım. Müslüman, ben Müslüman bir yaşlıyım. Tavuk avlayayım. Aa, aa işte bu. Bir tane daha koyun. Gel buraya. Gel buraya. Ah! İşte bu. İki tane koyun ama. Ak, sonunda yatak yatabi, yap, yatak yapabileceğim. Geceleri uyuyabileceğim. Geceleri çok bekliyordum sabah olmasını. Orada bir tane daha koyun var. Yok, üç tane koyun koyun yeter bana. Dur biraz da ağaç da kasayım ben. Hemen, hem, hemen kendime bir sığınak yapmalıyım yoksa gece yaşayamayacağım. Şuradan gireyim işte ya. Şöyle gidelim. Çok iyi oldu bu benim için. Şu etrafı biraz açayım ya. Heh, tamam açtım. Bence güzel oldu. Dur şurayı da biraz açalım.
Tamam. Şuraya da belki ateşimi koyarım. Yok, buraya bir tane meşale koyayım. Tamam. Peki buradan nasıl çıkacağız? Dur. Allah. Ben buraya bir tane merdiven yaparım ya. Bir taş koyayım mı? Ben buraya ilk başta bir crafting table yapayım. Oy. Allah, yanlışlıkla yaptım. Hemen şuradan bir crafting table yapsam mis gibi olacak ha. Crafting table'ımı şunu alayım. Tamam. Crafting table'ımı koydum. Şimdi buradan bir yatak yapalım. Yatağımı şöyle koyalım. Artık burası benim yeni evim. Şimdi benim buraya bir kapak yapmam lazım. Nasıl yapılıyordu hiç bilmiyorum ya. Heh. Ay, bana bir sürü odun lazım. Olamaz. Bana bir sürü odun lazım. Ne yapacağım? Buradan da çıkmak istemiyorum. Ama neyse. Her şey değer. Eğer odun toplamazsam zaten ölürüm. Oh, bu ağacı kim yaptı böyle? Ay. Hemen şu ağacı kazıyım ben biraz. Neyse, bu da üçüncü ağacım. Bunu da kazıyım biraz. Tamam, bu kadar yeter. Ay küçücük ya, yazık. Dur, benim sığınağım nerede? Bunlar nereden düştü? Oyun kafayı yedi. Dur. Benim sığınağımı bulmam lazım. Olamaz. Sığınağımı kaybettim. Hayır. Burada, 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 burada. Hemen gireyim şöyle biraz. Isınırım belki. Dur, şu odunu kıralım bir şuradan. Tamam. Buraya bir yol yapayım. Bir sürü odunum da var zaten. Böyle çıkılıyor mu? Tamam. Ay pardon, o yanlışlıkla kırdım. Ha, ne yapıyorum ben ya? Zaten çok üşüdüm. Ya, ah işte hasta oldum. Benim çabuk acilen iyileşmem lazım. Bir sürü de odun toplamışım ya. Bir dakika, burası için kaç tane lazım? Bir, iki, üç. Ben üç tane yaparım bir de. Hemen şuraya bir gireyim de.
Bir. Bir dakika, kaç tane oldu? O iki tane olmuş bile. Onlar yeter galiba ya. Aynen yeter yeter. Ben zaten şurayı kapatmayayım. Belki bir gün falan falan. Böyle buraları açıp girerim. Hiç dört tane gerek yok. O zaman şöyle yapalım. Tamam. Şu toprağı toprağı Neyse biraz taş kazayım ben ya. Kendim kendi yerimden kazmayacağım. Dışarı çıkıp kazsam daha iyi. Bu ormanda acaba birisi mi yaşıyor? Çubuk düşüyor. Burası da neresi? Neyse biraz su içebilirim. Ama neyse açlığımı sindirmem lazımdı. Bir dakika burayı hemen kazayım. Tamam, burayı kazmayla kazayım. Neyse. Bu kadar yeter. Şimdi toprak. Bayağı da toprağım olmuş ya. Şu toprağımı şuradan bir çıkarsak mis gibi olacak. Tamam. Şimdi ben yerime gideyim. Ama bir dakika, ben yerimi kaybediyorum. O zaman şuraları şöyle falan falan yapayım. Ah! Dur şuraları şöyle kaplayayım ben. Canavarlar giremez. on tane toprağım var. Oraları da o zaman şöyle yapalım. Hiçbir zombi giremesin. Neyse neyse ama toprağım kalmadı ya. Olamaz olamaz olamaz. Gece için toprak çok lazım. Yoksa ben asla kalamam. Zombiler giriyor. Ah, oh. Çok üşüdüm, çok üşüdüm. Çok soğuk, çok soğuktu. Üşüdüm. Üf ya, üf. Keşke abimi kaybetmeseydim küçükken. Canım abicim. O bana tek bakan kişiydi. On, onsuz nasıl yaşarım ya? Abim aklıma gelince çok üzülüyorum ya. Abim, canım abim ya. Canım abim beni çok iyi büyüttü.
Ama ben ona bakamadım. Ama büyüksem ıı, abimi öldüren kişileri ben öldüreceğim kendi ellerimle. Olamaz, akşam oluyor. Benim hemen bir tane kapı yapmam lazım. Kapı kapı kapı. Kapı yapmam lazım. Bir de sandık yapayım. Bir sandık yapayım. Bir bundan yapayım. Bir de kapı yapayım. Kapıyı belki kırarlar ama yerin altındaki şeyi kıramazlar. Ha ha ha. Çünkü beyinleri yok. Bir dakika, benim kapımı alayım şöyle. Bu arada bir şey diyeceğim. Belki bu nedir? Nedir kılıcı benim abimin olabilir bu arada. Şunları şöyle koyalım. Bir de böyle koyalım. Hayır, böyle. Böyle. Zombiler çünkü bir kapıyı kırarsa diğer kapıyı kıramazlar. Şöyle kapatayım ben ya. Neyse. Bir bari uyuyayım biraz. Oh. Neyse, sabah olmuş bakayım. Bu ne? Yağmur yağıyor. Hem de gök gürültülü. Olamaz, ne yapacağım ben? Hmm, Neyse. Hmm. Hmm, Ben burada biraz durayım. Arkadaşlar, videomuzun birinci bölümü bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Hepinize bay bay.